Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aşk, Günah ve Kötülük hikayesinin birinci cildindeyiz. 4. bölümündeyiz. Kurt rotasındayız. Ay, her şeyi de parça parça söyledim. Daha yeni tuzaktan kurtularak kız arkadaşlarının hayatlarını kurtarmak istiyorsa kahraman bir sonraki tuzağa atılmak zorunda kalacak. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Cilt 1, Bölüm 4, Kadının Kaderi. Bu bölümde parçalanarak son derece doğal ölüm sahneleri mevcuttur. Dikkatle okuyun. Ve sonra Mina birinin kayıp olduğunu fark etti ve vücudundan bir ürperti geçti. Kızlar nerede? Ne demek nerede? Bir dakika önce yardım etmeleri için onları kendin çağırdın. Lanet olsun. Aynı zamanda Su ve Courtney koridorlarda dolaşıp sınıf arkadaşını aradılar. Gözleri zifiri karanlığa çoktan alıştı ve kızlar çevrelerini iyice algılamaya başlamışlardı bile. Kafalarını karıştıran tek şey kızın çağrısına doğru ilerledikleri anda kızın bir anda ortadan kaybolmasıydı. Bunu okumuştum. Mina, bizi duyabiliyor musun? Hey! Suya tekrar sadece bir yankı ve bir yerlerde gıcırdayan bir fare sesi cevap verdi. Bundan rahatsız olmaya başlıyorum. Neden bizi çağırıp sonra böyle saklambaç oynuyor? Nereye gitmeleri gerektiğini ya da Mina'nın şimdi nerede olabileceğini bilmeden şaşkın şaşkın etraflarına baktılar. Kızların kafası tamamen karışmıştı. Zaten burada değil, etrafta dolaşmanın bir anlamı yok. Burada mıydı ki? Ya ona bir şey olduysa salona geri dönelim. Her şey yolundaysa Mina orada olacak. Hayır, o zaman onu bulmalıyız. Hadi gidelim. Hayatta olmaz. Bütün bu olanlardan çok rahatsızım. Bir öyle bir böyle. Başından beri. Bu bir yanlış anlaşılma, yolculuk değil. Acil bir durumda dış dünyayla bağlantı kurabilecek şekilde organize edemez miydik? Bizi tahliye etmeleri gerekiyordu. Bunlar dağlar. Ama hayır, biz o lanet olası kaleye geldik. Dahice, şahane. Sızlanma. Gerçi bir bakıma haklı olduğunu kabul etmek zorundayım. Bu konuşmayı bitirelim. Buraya gitsek iyi olur. Courtney derin bir iç çekti ve köşede çoktan kaybolmuş olan Su'yu sessizce takip etti.
Daha buraya hiç gelmedik. Ne kadar ilginç. Mina? Gördün mü? Burada yok. Hadi gidelim buradan. Hayır, bekle. Etrafa bakmak istiyorum. Burayı gittikçe daha çok seviyorum. Çok inatçısın. Şimdiye kadar buranın tehlikeli olduğunu fark etmedin mi? Hayır. Buradaki en ilginç şey nedir? Silah, yerdeki işaretler, dekorasyon, yaşam izleri. Yaşam izleri. Su odaya baktı ve sonra yavaşça yürüdü. Her köşesini inceledi. İlgisini çeken nesnelerde durdu. Ergenken pek çok terk edilmiş bina gördüm. Konut, endüstriyel, tarihi. İşte bu senin eğlence tarzın. Bir keresinde yüzyıllardır boş olan bir mahalleye girmiştim. Bunca zamandır kimse yıkmamış ya da restore etmemiş. Orada öylece duruyordu ve dağılıyordu. Yani bu kaleden çok daha sonra kuruldu ve içeride gerçekten terk edilmiş görünüyordu. Ancak zaman zaman orada uyuyan bazı evsiz insanlar vardı. Burada yalnız olmadığımızı mı ima ediyorsun? Cevap olarak sadece başını salladı. Bir duraksamadan sonra Got kız gözlerini kaçırdı ve itiraf etti. Herkes dağıldıktan sonra Tony ve ben kaleyi keşfetmeye çıktığımızda odalardan birinde kan izleri fark ettim. Nispeten taze. Ne? Ve kimseye söylemedin mi? Hemen sonuca varmıyorum. Durumu değerlendiriyorum. Ve şimdi gerçekleri karşılaştırdığımda. Uzatma, söyle. Yani bu kalede yaşayan biri olduğunu düşünüyorum. Vahşi ve kana susamış. Savaşçı ve acımasız. Kafir ve antik. İkiyi seçerseniz kurtlu seçim yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şato sahibi kesinlikle ne istediğini bilen bir adam ve her zaman istediğini alıyor. Geçmiş değerleri anımsatan bir sürü kupa. Burası onun gururunu yansıtıyor. Ama itiraf etmeliyim ki o çok sofistike. Yani bir bakıma. Ah, emin misin? Courtney dehşetini gizlemek için titremesini bastırmaya çalıştı. Ama yapamadı. Titreyen omuzları onu ele verdi. Korkuyor musun? Doğru. Kendin hesap et. Etrafına bir bak. Her yer bunu söylüyor. Heh, anladım. Çok ürkütücü, çok ürkütücüsün. Tipik Sue. Evet anladım. Şakalar bitti. İşler çok ciddileşiyor. Benim için bile. Şey aslında, vay be, bütün bunları nereden biliyorsun? Sınıf arkadaşının farkındalığı onu gerçekten sevindirmişti. Sue için gurur vericiydi. Gözlerini kısarak sinsice gülümsedi ve cevap verdi. Pek çok farklı hobim var. Ve hepsi çok ilginçti. Ders için teşekkürler. Ama hatırlatmak isterim ki Mina hala bulunamadı. Bazı şeyleri düşündürüyor. Eşofmanının kollarını ellerinin üzerine çekti ve parmaklarıyla gergin bir şekilde ovuşturdu. Paylaş onları. Courtney konuşmadan önce biraz duraksadı. Hepsi bu kadar. Aptalca bir şaka, birinin hilesi.
Mina bizimle dalga geçiyor olmalı, çağırdı ve saklandı. Şimdi muhtemelen kenarda bir yerde oturup bizi izliyor ve gülüyordur. Özellikle de seninle. Aramız pek iyi değil. Haha, bu çok sinsi bir takım kurma yöntemi. Mina'nın bunu yapabileceğini sanmıyorum. Kulağa eğlenceli geliyor, değil mi? Hadi gidelim, zaten çok uzun süredir buradayız. Salonun dekorasyonuna son bir kez bakan kızlar oradan ayrıldılar ve kendilerini yine karanlık bir koridorda buldular. Nereye gitmeli? Hadi. Arkadaşlar burada neyi seçersek seçelim önemli değil. Bir etkisi olmuyor yani. Kafama göre basıyorum ben de şimdi. Evet. Sence de buradaki koridorlar biraz farklı görünmüyor mu? Karanlık, tüm detayları hatırlamıyorsun. Peki ne oldu? Çatlağın daha önce burada olmadığına eminim. Parmağını duvarda bir yere soktu. Şaka mı yapıyorsun? Gerçekten bir şey göremiyorum bile. Beni takip et. Esu kendinden emin bir şekilde Courtney'i bileğinden tutarak kalenin derinliklerinde bir yere doğru sürükledi. Birkaç dakika sonra kızlar geldiler. Düello salonunun girişine tekrar. Bu saçmalık, ben... Şu anda çok gergin olsa da içindeki tüm olumsuz duyguları bastırmaya başaran Courtney sessizce, neredeyse fısıltıyla sordu. Şaka yapmıyorsun değil mi? Başını salladı. Gerçekten garip bir şeyler oluyor. Bunu itiraf etmekten korkuyorum. Ama gerçekten kaybolduk. Nereye gittiğimizi yakından takip ettim. Ama yardımcı olmadı. Sanki bir tür döngüye yakalanmış gibiyiz. Bu kale bizi tutuyor. Sonsuza dek burada kalmamızı istiyor. Courtney yanağına düşen gözyaşını yaşını sildi ve dudaklarını büzdü. Her zaman aşırı duygusal bir insan olmuştu ve böyle zamanlarda dengesi tamamen bozuluyordu. Tamam, sadece ağlama, bunu kaldıramam. Pekala, bir fikrim var. Ayrılıp farklı yönlere gidebiliriz. Böylece belki birimiz kız arkadaşımızı bulabilir. Eğer bu gerçekten bir tür döngüyse yine de burada bir yerde buluşacağız. Hayır, hayır, hayır. Burada da yalnız dolaşmak istemiyorum. Ve dolaşmayacağım da. Özellikle de böyle şeyler olduğunda. Su bu tepkiyi bekliyordu ve meydan okurcasına gözlerini devirdi. Senden kurtulamıyorum. O zaman bir yere gidelim. Tekrar. Bir yerde durmayalım. Bir süre sonra kızlar kendilerini bir tür kapının yanında buldular. Bunu hatırlıyor musun? Kesinlikle hayır. Hadi içeri girelim. Bakalım orada ne var? Kolu çekti. Kilitli değil. Kızlar eşikten içeri adım attılar ve kapıyı arkalarından sıkıca kapattılar.
Peki nereye geldik? Bu kaledeki başka bir odaya. Teşekkürler kaptan. Bu odada ne? Kendin bak. Neyim ben? Tur rehberin mi? Kesinlikle. Su odaya baktı. Yatak, perde ve normal bir yatak odasının özelliklerini gördü. İyi haber, burası cephanelik değil. Courtney odanın etrafında yürüdü ve üzerinde garip şekilde çok renkli, çok renkli camdan bir dizi güzel şişe duran tuvalet masasına yaklaştı. Birinin özel odasına benziyor. Bu parfüm mü? Garip bir hareket. Bir sürü küçük mor parça ve kokulu sıvı yere döküldü. Baktın mı? Hey, kazara oldu. Anlıyorum, porselen dükkanındaki bir fil gibi. Sıvı anında tüm odayı dolduran yoğun, çok tatlı bir koku yaydı. Öf, iğrenç. Ben beğendim. Çok güzel kokuyor. Benim başım ağrıyor. Baş dönmesinin yanı sıra açıklanamayan bir his de onu ele geçirmeye başladı. Courtney de talihsiz arkadaşıyla arasındaki neredeyse elle tutulur gerilimin gevşediğini hissetti. Derin bir nefes aldı ve suya baktı. Değerlendirerek. Bu arada çok güzelsin. Fark etmemiştim. Kadın güzelliği konusunda uzman değilim diyebiliriz. Artık kokunun ne kokusu olduğunu anlamışsınızdır bundan sonra. Su şaşkınlıkla ona baktı. Gözlerini yuvarladı. Bu bir iltifat mı? Gururum okşandı. Sonra Courtney'i tepeden tırnağa süzdü ve göğüs dekoltesinde biraz daha oyalandı. Diyelim ki sen de. Ne dedim ben? Courtney bir saç telini kulağının arkasına sıkıştırdı. Dudağını ısırdı ve ona doğru bir adım attı. Öyle mi? Arkadaşlar bu elmaslı seçimler istatistik veriyor. Ben bunları alacağım ama yine Telegram ve Drive'a yükleyeceğim. Linklerini yorumlara sabitleyeceğim. Sahneyi oradan izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar sahnemiz buradan devam ediyor. Bir başka yaklaşımdan sonra kızlar yorulmuştu. Sarılarak uzandılar ve sessizce nefeslerini düzene soktular. Havadaki koku tatlılığını çoktan kaybetmişti. Her nefeste zihin berraklığı da geri dönüyordu. Sessizlik Courtney tarafından bozuldu. O neydi öyle? Bunun adını bildiğini sanıyordum. Ne demek istediğimi biliyorsun. Courtney'nin içinde uyanan histeriyi kontrol altına almaya çalışan, Su'nun kucağından kurtulmaya çalıştı. Ve seninle bu bir kabus. Kurtulma çabaları kısa sürdü, çabucak pes etti ve kendi de bunu beklemeden çaresizlik içinde kıza sarıldı. Kapı aniden açıldı. İşte buradasınız. Aman tanrım, ne oluyor be? Arkadaşlar burada ilk bölüm aldığımız muskayı almamız gerekiyor. Gerekiyormuş yani, bilmiyorum nedenini tam. İlk Tony rotasında oynadığımda da almıştım ve ikisine de bir şey olmamıştı.
Buydu. Mina aynı yatakta çıplak grup arkadaşlarının dışında her şeyi görmeye hazırdı ve birbirleriyle sürekli çatışma halinde olanlar. Affedersiniz. Aynı anda elleriyle gözlerini kapattı, arkasını döndü. Sana kapı çalmayı öğretmediler mi? Bunu bilmiyordum, siz. Her şeyi yanlış anladın. Courtney aniden ayağa fırladı, yatağın kenarına oturdu ve utanç içinde yüzünü avuçlarının arasına aldı. Sonunda herkesin aklı başına geldi. Beni rahat bırak, bana hiçbir şey sorma. Ve Su, burada olanları unut ve sen Mina, hiçbir şey görmedin. O ben değildim. Su odada kıyafetlerini aramaya başladı ve kendini beğenmiş bir şekilde sırıttı. Hayatın bir daha asla eskisi gibi olmayacak kız arkadaşım. Giyin gidelim buradan. Mina bekle, uzun sürmeyecek. Kızın cevap verecek başka sözü yoktu. Başını salladı ve kapıyı arkasından çarparak odadan çıktı. Mina sırtını soğuk duvara yasladı ve ne gördüğünü düşünmeye çalıştı. Beklemediğin birinden. Birkaç dakika sonra sınıf arkadaşları odadan çıktı ve kızlar birlikte salona diğerlerinin yanına gittiler. Yine de odayı aniden saran o saplantı kimseye huzur vermedi. Kızlar yüksek sesle konuşmadılar ama her biri bunu düşündü. İradenin ne kadar kırılgan olduğunu fark etmek korkutucuydu. Ve birinin bunu çok daha tehlikeli ve ciddi amaçlar için kullanabileceğini düşünmek korkutucuydu. Sessizlik sonunda Courtney'nin sesiyle bozuldu. Mina, buraları biliyor musun? Sanırım evet. Neden? Su ve ben seni ararken kaybolduk. Nereye gittiğimize çok dikkat etmemize rağmen aynı yerlerde tekrar tekrar dolaştık. Hiç şaşırmadım. Burası karanlık ve tüm koridorlar birbirine benziyor. Anlamıyorsun. Kale sanki... Hey! Su aniden durdu ve bunu beklemeyen Courtney ona çarptı. Ne yapıyorsun? Courtney, bunu tanıdın mı? Neyi tanıdın mı? Su parmağını kimsenin dikkat etmediği kapıya doğru uzattı. Courtney'nin yüzü korkuyla gerildi. Oh hayır, yine mi? Bana neden bu kadar şaşırdığınızı açıklayacak mısınız? Buraya daha önce de gelmiştik. Düello odası gibi bir şey ve işte yine buradayız. Az önce dediğim gibi sonsuza dek burada sıkışıp kaldık. Belki gölge burada olmamızı istiyordur. Hadi içeri girelim. Hadi gidelim, orada her şeyi daha önce görmüş olsak da. Mina kapıyı çekti ve tam eşikte dondu kaldı. Bunu da gördünüz mü? Vay canına.
Duello salonunda ölüm sessizliği vardı. Birini beklerken donmuş gibiydi ama aynı zamanda görünmez iplere asılmış gibi havada asılı duran nesneler vardı. Silahlar da dahil. Sanki kadim bir büyüyle canlandırılmış gibi. Kendi başlarına hareket ediyorlardı. Sorunsuz bir şekilde gizemli bir dans sergiliyorlardı. Sanki emir verilmiş gibi tüm nesneler odanın merkezine doğru çekilmeye başladı. Birbirleriyle çarpışarak kendi eksenleri etrafında dönmeye başladılar. Gerekiyor donmak ve hareket etmemek. Geçmek. Geçmek. Bunu mu? Aynen öyle. Tam güç kazanmadan. Koş. Courtney tereddüt etti ve onu geriye fırlatan uçan bir nesne tarafından durduruldu. Kahretsin. Salonda gerçek bir çılgınlık başladı. Tüm nesneler bir köşeden diğerine savruluyor. Düzensiz bir şekilde birbirlerine ve duvarlara çarpıyordu. Sanırım her şey salonun ortasındaki pentagramla ilgili. Bizi test ediyor. Su odanın ortasındaki parlayan sembolleri işaret etti. Eğer onları yok edersek... İstediğim şey bu değildi. Ben buradan gidiyorum. Courtney panik içinde geri koştu. Şu anda kalenin her yerinde bir şeyler oluyor. O kaybolacak. Neyse işte durdurmazsak biz de kaybolacağız. Kime yardım edeyim? Buna yardım edelim, durumu da kötü. Onu bu şekilde bırakamam. Sen halledeceksin. Hain. Mina Courtney'nin peşinden koştu. İşte yine buradayım. Gözlerim bulanıklaştı. Bu koridorlardan çok yoruldum. Bu labirentten çok sıkıldım. Kim var orada? Her şeye inanırım zaten. Kendini savunma. Kendini savunma. Ve jiu-jitsu <laughs> dersleri aldım. Uyardım. Ve sonra karanlıktan bir şey çıktı. Ay çok kötü. Kız korkudan neredeyse çıldıracaktı. Korkudan felç olmuştu. Bu et parçası uzuvlarını talihsiz kıza doğru çekerek onu kollarına aldı. Arkadaşlar o et parçasını hızlı geçiyorum. Görmek istemiyorum. Bırak. Yaratık onun giysilerini yırttı ve derisini tırmaladı. Sanki derisinden parçalar koparıp kendine yapıştırmaya çalışıyordu. Gardırobunuzda size yardımcı olabilecek bir eşya bulun. Taktık işte muskayı. Sadık muska biraz ısınmaya başladı ve canavar muskanın varlığına hemen tepki verdi. Yardımcı oluyor gibi görünüyor. Ve iki ayağıyla uçarak Mina yaratığı sınıf arkadaşının üzerinden düşürdü. Koş. Evet. Ve et parçası öne fırladı. Zıpla. Zıpla.
Aniden serin bir hava kokusu geldi. Kovalamaca kale balkonunda doruğa ulaştı. Bu bizim şansımız. Evet. Kızlar birbirlerine baktılar. Plan havada uçuyordu. Çıldırmış yaratık hızla ilerliyordu. Ve şimdi açgözlü parmaklarının uçları kurbanından birkaç santim uzaktaydı. Şimdi. Son anda sınıf arkadaşları farklı yönlere koştu. Ve duramayan beden ataletle korkuluğun üzerinden yuvarlandı. Kızlar kalenin balkonunda kaldılar. Çoktan gece olmuştu. Gökyüzü koyu mavi renkteydi ve parlak yıldız lekeleriyle kaplıydı. Böylesine sıcak bir savaştan sonra serinletici dağ havası her zamankinden daha iyi gelmişti. Nefes nefese kalan ve yan tarafını tutan Courtney duvara yaslandı. Ayakta kalmaya çalıştı ama boşuna. Kız yavaşça yere kaydı. Mina onun yanına yığıldı. Courtney başını yorgun bir şekilde onun omzuna koydu. Canavar çoktan uçurumun içinde ölmüştü. Artık korkacak bir şey yoktu. Mina bakışlarını bir noktaya bakarak donup kalan Courtney'e indirdi. Mina? Evet. Yaşadığı onca şeyden sonra Courtney yaşadığını hissetmek için can atıyordu. En azından bir an için. Ve taşan adrenalin harekete geçmeye teşvik etti. Bu garip, özellikle de şimdi. Ama seni öpebilir miyim? Ne? Biz kurt rotasındayız, almayalım. Bu herhalde rota açıyor. Üzgünüm, buna gerek yok. Şu an bunun için doğru zaman değil. Her tarafımız kan içinde ve az önce neredeyse ölüyorduk. Bir de ilişkimiz yok ya, Tony rotasındayken bu seçenek çıkmamıştı. Şu an bekarım diye çıktı herhalde. Şu an istediğim rahatlama bu değil. Üzgünüm ama bu konuşmayı hatırlayacağım ve kesinlikle ona geri döneceğim. Hazır ol. Courtney'nin üzgün olduğu belliydi ama belli etmemeye çalışıyordu. Biraz nefes aldılar ama daha fazla oturamazlardı. Devam etme zamanı gelmişti. Bu sırada başka bir sınıf arkadaşı da güvende değildi. Her zamanki gibi yalnız. Buna alışkınım. Ve gotik kız merkez üstüne koştu. Balta. Tamam, sıradaki. Zırh. Biraz daha. Kılıç. Bunu yaptım, başardım. En büyük nesnelerden kaçmayı başarsa da küçük parçalar yine de giysilerini ve etini kesti. Kan, kan. En karmaşık ritüeli bile bozabilen bir şeydir. Kesik eliyle pentagramı lekeleyerek büyüyü durdurdu.
Başardım. İki yorgun kız düello salonuna geri döndü. Burada ne oldu? Şeytan çıkarma ayini. Başarılı. Hiç de öyle biri gibi durmuyorsun. Siz de pek taze sayılmazsınız. Tık. Yeni bir kapı açıldı ve daha ilerideki bir geçidi ortaya çıkardı. Bu çılgın çile ne zaman bitecek? Mina etrafına bakındı. Bu odanın havası tazeydi ve çiçek kokuyordu. Bu artık şaşırtıcı değil. Ritüelin bir parçası, bir çeşit ipucu. Kale efendisi her kimse bir şey öğrenmemi istiyor. Her halükarda bu utanç verici yırtık pırtık kıyafetleri değiştirmem gerekiyor. Ve bu kıyafetler oldukça havalı. Hatta vintage diyebilirim. Her zaman böyle bir gardırobun hayalini kurardım. İşte bir bahanem var. Savaştan kalma giysiler toz ve terle sırılsıklam olmuştu. Ve Mina onu değiştirmeye karşı değildi. Ayrıca görünüşe göre gölgenin ondan istediği de buydu. Bunun için ne olduğunu bilmiyorum. Bunun ne için olduğunu bilmiyorum ama senin kurallarına göre oynamaya çalışacağım. Kızlar kıyafetlerini değiştirirken birbirlerine garip garip baktılar. Bilmem gereken bir şey mi var? Hayır. Kesinlikle yok. Çiçekli. Sade siyah. Korse. Bağcıklı. Kabarık. Tehlikeli. Hepsi birden. Ben bunu daha önce alışveriş gününde oynadığım için bende hepsi birden seçeneği aktif arkadaşlar. Çiçekli de kalalım. Ve saç. Böylesi çok daha iyi ve hatta sevimli. Yani hemen tabutun içine yatabilirsin. Dolaptan yeni bir ipucu düştü. Bu sefer eski bir günlük şeklinde. Bakalım bana ne söylemek istiyorsun? Mina günlüğünü açtı ve ben dehşete düştüm, şaşırdım, utandım. Kurt seçimi için ikinciyi seçmelisiniz. Şaşırdım. Bunların hepsi hediye. Sayısız hediye. Düğün için mi? Kaç tane gelin vardı?
Yer yarılmış yerin dibine girmiş gibi. Köşeyi döndü ve kayboldu. Sporcu kendine yer bulamadı. Bunu böyle bırakmayacağım. Nereye gitmiş olursa olsun hala kale arazisinde olmalı. Gidip bakacağım. Bir sorun mu var Johnny? Bazı doğaüstü şeyler olması dışında biliyorsunuz garip şeyler oluyor. Seni rahatsız eden şey bu değilmiş gibi geliyor. Aslında evet, yani birkaç soru daha var. Ve sen onları sormak istiyorsun. Düşünüyordum da aslında Hollanda'dayken bir rehberimiz vardı. Ve Almanca gibi. En uzak değil. Biz en azından burada birileri İngilizce konuştuğu için çok şanslıydık. Bu dili iyi biliyorum Johnny. Ve ayrıca Chet tabii ki. Bir tür izciydi ve tırmanabiliyordu ama ben biliyorsunuz ben yapamam. Bunu zamanında öğrenmiş olmalıydın. Öğrenmek ya da öğrenmemek soru bu değil. Buradaki dağlar kahretsin çok dik. Yerliler bile gitmiyorlar. Ama biz geldik ve mucizevi bir şekilde bu kulübeye rastladık. Ne demek istiyorsun öğrenci? Yaralı öğretmen bakmadan eliyle tutunabileceği bir şey aramaya başladı. Yani Bay Profesör öğretmen, bir gerizekalı gibi görünsem de ama henüz öyle değilim. Johnny de eline bir şey almaya çalışıyordu. Nereye gittiğinizi biliyordunuz yani ve kesin olarak neyi aradıklarınızı da biliyordunuz. Ah Johnny, işin bu noktaya gelmesini istemezdim. Ve bölümümüz bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.